Sinemizde Kur'an, Kur'an'ın heyecanı ve yavrularımıza hafızlık payesi. Allah Teala bu tacı giymeyi nasip etti. Bize görmeyi nasip etti. Sevinçli anne babalar olarak, efendim sevinçli cami cemaati olarak hocalarıyla birlikte bu güzellikleri yaşadık, şükürler olsun. Hani göğsümüzü kabarttı çocuklarımız. Girdikleri o imtihanda büyük başarılarla geri geldiler, bizleri sevindirdiler. Ama Allah Teala ilim yolunda onların yolunu açtı. Hocalarının rehberliği, hocalarının önderliğinde sadece bu Kur'an'ı öğrenmek, ezberlemek yetmez. Anlamak lazım dedik. O yavrularımız şimdi İmam Hatip okuluna, ortaokul ve liseye giderken Arapça eğitimini alıyorlar. Şükürler olsun, hocaları dedi ki, ya madem Allah Teala size böyle ezber kabiliyetini, yolunu açtı, coştunuz, yürüyüp gidiyorsunuz. Kur'an'ı anlamak için Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadis-i şeriflerini anlamak lazım. Öyleyse hadi gelin bakalım. Türkiye'de pek yapılmayan bir iş yapılıyor. Hakkını vermek lazım ama kampanyalar halinde, ama böyle ilim erbabına yayılsın, böyle bir coşkulu hareket yok. İnşallah bu dalgalanmaya biz sebep olacağız. Hafızlarımıza dedik ki gelin hadis-i şerif ezberleyin. Dini anlamak için Resul Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerine muhatap olalım, ezberleyin. Vallahi kuzu kuzu hocalarının sözünü <laughs> dinleyen yavrularımız itiraz etmediler. Eğer buyruk Allah'tan geldiyse itaat ettik, müminiz. Eğer Resul Aleyhisselam'ın buyruğuysa itaat ettik, ümmeti Muhammed'den olmanın şerefini yaşayacağız dediler. Hadis-i şerifler ezberlediler efendim. Bizlerin kutlu doğum haftasında tebliğ irşad için elden ele dolaşsın diye hazırladığımız, Halil İbrahim Kutlay hocamızın hazırladığı, bizim de yayınladığımız hadis kitabı vardı. Gençlere Nasihatler. Ellerinde bu ders kitabı çocuklarımız aldılar ve ezberlediler. Şimdi bu çalışmalarının, bu gayretlerinin neticesinde jüri heyetinin karşısına geçip bizi imtihan edin diyorlar. Bizi sınayın. Şimdi böylesi bir çalışmaya, böylesi bir efendim etkinliğe şahit olacağız. İsteyeceğiz ki Ya Rabbi kelamını hakkıyla anlamayı, yaşamayı nasip et. İlahi, ilahi.
Sen Habibi Edibin kıldın. Sen Rauf ve Rahim isimlerini ona verdin. Sen onu Hatemül Enbiya kıldın. Sen onu yürüyen Kur'an kıldın. Sen ya Rabbi onu sen ahlaklandırdın. Kurban olduğum Allah, biz de ümmet olmanın bilinciyle, mutluluğuyla, gayretleriyle şimdi cemaatimizin huzurunda. Çünkü şu cami ışıl ışıl ise, şu cami kapısı açılıyor, ezanı Muhammedi güçlü bir şekilde okunuyorsa, cemaatinin canlılığından, cemaatinin heyecanlılığındandır efendim. Öyleyse bizler bu gayretlere sizlerin huzurunuzda, sizin duanız, sizin bu binayı yaşatma gayretinizle iş yürüyor. Huzurlarınızda bunu arz etmek istedik. Efendim, Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayacağız. Camimizin müezzini Hamza hocamız, aynı zamanda hafızlarımızın hocası Hamza Yavaş hocamızdan Kur'an-ı Kerim tilaveti isteyeceğiz. Jüri heyeti için burada bir masa hazırladık. Eserin müellifi Halil İbrahim Kutlay hocamız aramızda. Efendim, Fatih Müftümüz gelecek. Arapça derslerimizin koordinatörlerinden Doktor Behlül Düzenli hocamız gelecek. Suriye Masası Yardım Masası koordinatörümüz Hüseyin hocamız her zaman aramızda. Efendim, ilmiyle çocuklarımıza nezaret ediyor. Arapça talimi için onlarla beraber oluyor. Jüri heyetini 4 tane hocamızla oluşturacağız. Soruları hazırladık. Ne şekilde? Ben şöyle şeklen ifade edeyim, devam edeceğiz. Zarfın içerisinde, zarfların içerisinde efendim sorular var. 32 adet zarf var. 4 tane hafızımız, hocam hadis hafızı literatürümüzde var değil mi? Hadis hafızımız, Kur'an hafızıdır onlar. Aynı zamanda hadis hafızıdır. 4 tane hafızımız 5'er tane zarf çekecekler kendi adlarına. Jüri heyetinin önüne koyacaklar. Jüri heyetimiz sırasıyla hafızlarımızı buraya çağıracak ve hadis-i şerifin, jüri heyetimiz nasıl isterse, hadis-i şerifin Arapça metninden başlangıç kelimeleri okuyup hadi devam et diyecek. Hafızımız Arapça hadis metnini okuyacak. Sonra mealini okuyacak. Sonra diyecek ki bu hadis kitapta şu başlık altında yazılmıştır diyecek.
Sonra ikinci soruya jürimiz nasıl dilerse diyecek ki mealinden birkaç kelime okuyacak. Hadi bakayım bu meali devam et diyecek diğer zarfta. Mealini tamamını okuyacak, sonra Arapçasını okuyacak. Sonra jüri bekleyecek. Diyecek ki bu hadis hangi başlık, konu başlığı altında yazılmıştır? Üçünün cevabını verecek. Jüri heyetimiz değerlendirirken bir, metne bakacak. Hadis metnini ezberlemiş mi? İki, hadis mealine bakacak. Ezberlemiş mi? Üç, konu başlığını biliyor mu? Bu hadis hangi konuyu açıklıyor? Dört, okumaları nasıl? Hafızlar bunlar çok hızlı okuyorlar. Okumalarından dolayı dilleri dolanıyor böyle. O kadar hızlı okuyorlar ki ben kıt aklımla anlayamıyorum okuduklarını. Dün burada prova ettik hocam. Dedik ki hafızlar hızlı ezberleriniz tamam. Ama hızlı okumayın. Okuyuşunuzu da dinleyenler tane tane sizi dinlesinler, anlasınlar. Arapça bilenler hele metni anlasınlar. Okuyuşuna bakacağız. 4 değerlendirme başlığımız var. Bu başlıklara hocam 1'den 5'e kadar not vereceğiz. Sonra bunların toplamıyla yarışmanın birincisi, ikincisi, üçüncüsü ve dördüncüsü seçilmiş olacak. Efendim, bu yarışmanın sonunda hediyeler vereceğiz. Organizasyon olarak, İhya Vakfı olarak hediye takdim edeceğiz. Sonra cemaatimizden bir hanımefendi, ablamız dün müjdeyi duyunca hadis hafızlarımız var deyince aman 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 durun durun beni bekleyin dedi, telaşla hediyeler hazırlamış. Hafızlarımıza her birine hediyesi var. Ondan başka sonraya saklayayım. Bir de sürprizimiz olacak hafızlarımıza. Bunların hepsi teşvik babından memleketimizde, yeryüzünde Kur'an-ı Kerim okunsun diye, hadis-i şerifler okunsun, hayat düsturudur bilinsin diye ve bunların gereğince güzel bir yaşantımız olsun diye bütün bu gayretler.